Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Arda Havalı Edit izleyeceğiz.
Benim karşımda durabilecek misin şimdi? Gösteririm ben sana. Ha, işte buradasın. İşte geldim.
Oluyor.
Benim
Şimdi ikincisi.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com
oğluma vurdu.
Na festa
Oğluma vuranın elini kırarım.
só rolê bom. Ela chega e desencana.
Oğluma vuranın kolunu kırarım.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com
Oğluma vurdu.
Na festa
Oğluma vuranın elini kırarım.
só rolê bom. Ela chega e desencana.
Oğluma vuranın kolunu kırarım.
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
Bu evde daha fazla durmayacağım.
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Gidiyorum. Annem bile bizi artık sevmiyor. Bak seni uyarıyorum, uzak dur benden. Yoksa acımam.
Passo bem solto.
Ulan ben seni var ya.
Na festa do fim de
Seni uyarmış.
Yumruğumun tadına bakacaksın.
semana.
Neredesin Belit? Çık karşıma.
Şşt.
He?
İşte buradayım. Demiştim sana. Benden ve kardeşlerimden uzak dur. Seni bir daha uyar...
Na festa.
Daha neler yapacağım?
Vem sentar com o popo é vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor, vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor.
Kaçma, gel buraya. Getir o para çantasını. He? Ne oluyor orada?
O mano te convocou, então vem sentar com o popô.
Kaçma, gel buraya.
O mano te convocou, vem sentar.
Daha neler yapacağım?
Saki doldur desem ilk kadehte bayılmıştır.
Arkadaşlar, sizi beklettiğim için özür dilerim.
Kaderin sillesiyle ayılsak da konuşmasam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegaldi yollar. Boş konuşma sus lan, ekmek gibi mermi yersin, 15'inde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durdur.
Ki saki doldur desem.
Ya dursa da karşımda, gördüm dimdik hep yanımda. Hala vedalar aklımda, gördüm herkesi yollarda. Duydum çok yalan dolan, hep türlü bahane. Bu yüzden herkes bizden uzakta. Tüm sorun mahalle, ghetto ve savaş. Siktir et hayatı ölüme sataş. Gerekirse vur, niye bu telaş? Zor günde kaçandan olmaz arkadaş. Birimiz tabanca, birimiz kurşun. Birimiz masumuz, birimiz suçlu. Birimiz ya dursa da karşımda.
Beni sınayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar, umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayılsak da konuşmasam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegaldi yollar. Boş konuşma sus lan, ekmek gibi mermi yersin, 15'inde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Beni sınayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamaz.
Arda yapma dur, bu sen değilsin.
Sen Efekan'ı öldürdün ama şimdi ben neden durayım Kerem, söyle bana.
Yeter be. Senden korkmuyoruz. Çocuklar durun, geri gelin. Yapmayın. Yeter artık.
Bu kadar mı gücünüz? Sen de bunu al. Gel buraya Kerem. Sıra sende.
Arda dur, yapma. Arda yapma dur.
Para para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten. Kaderim Tanrı'ya emanet. Kurtulamıyorum hiç rapten. Başımı kaldıramıyorum içmekten. Düştüm mahalleme yüksekten, yüksekten. Ya ya. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Sonuna para para ve lanet.
Bir sayı Bizde çıkış yolu önümüzü görecek şekilde içersek vakit az. Bir karar mı versek uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek. Para para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten. Kaderim Tanrı'ya emanet. Kurtulamıyorum hiç rapten. Başımı kaldıramıyorum içmekten. Düştüm mahalleme yüksekten, yüksekten. Ya ya. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar.
Baba für die Familie, sadece aile. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie. Bizde çıkış yolu.
Para para ve lanet. Annem sen
Bizde çıkış.
Sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten. Kaderim Tanrı'ya emanet. Kurtulamıyorum hiç rapten. Başımı kaldıramıyorum içmekten. Düştüm mahalleme yüksekten, yüksekten. Ya ya. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Sen bize dua et. Pişmanım çok geç. Yalan olacağız hızlı gidersin.
Adım bensiz buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldım.
Şarkılar ram pam pam Bad Bunny. Uçuşlar private shawty go Bali. E-mails maske eldiven bow. Kesen korkak adamdın.
Böyle olması gerekiyor. Haydi itelim şunları.
Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, ellerin ellerimde, tamam.
И сказав родителям, на море увезу. Мы будем пить вино, потом пойдем смотреть кино. А после отвезу к утру тебя к себе домой. Дикая львица, ты моя царица. Собой Марья меня зачаровала. Дикая львица. И не сказав родителям, на море увезу.
Ve Tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına var.
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar
Ve Tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına var.
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna.
Utanmadan bir de soruyor benziyoruz değil mi? Hadi canım hadi öteye hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. %100 enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum Utanmadan bir de soruyor benziyoruz değil mi?
Bendeki para çok yani mega. Esmer gacı Jenna Ortega. Efendim canım. Patlar şişe şişe Bottega. Arabi haş haş koka.
O kartonları ben satacağım. Her yerden para kazanmam lazım. Artık işleri yoluna soktum. Tekrardan bozulmasını istemiyorum. Bakkalımda her şey tıkırında, tüm işler yolunda. İnsanlar tıpkı eski günlerdeki gibi kuyruk oluşturdular. Kartonları ben satacağım. Her yerden para kazanmam lazım.
Ha, şimdi anladım.
Neyse çocuklar, şimdi ben okuyacağım, siz tekrar edeceksiniz. Bu S harfi. Tekrar edin bakalım. S. Aferin çocuklar. S'nin hemen yanındaki de Ş harfi. Onun abisi.
Ha, şimdi anladım.
Neyse çocuklar, şimdi ben okuyacağım, siz...
Topu her sektirme 1 lira. Bakalım kaç lira kazanacaksın.
Tamam.
Aferin, 5 lira kazandın.
Sıra bende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, düştü.
Olsun, 10 lira kazandın. Al bakalım, aferin sana.
Hey, I am Ronaldo. Ben de top sektirano. Bana da topu verano.
İyi, al bakalım. Eyvah, bu gidişle iflas edeceğim. Oğlum bu düşürmüyor. Düşürmesi lazım, bu böyle olmayacak.
Hı! Sen hile yapan o, beni kandıran o.
Hadi lan oradan, tüm paramı alacak, şuna bak. Al, bu kadar yeter sana. Arkadaşlar siz de hemen abone olun. Her abone eşittir 1 lira. Bakalım kaç lira toplayacağız, abone olun.
Nereden gördün sen şimdi bisikleti? Abin gibi oyuncaklarla oynasana. Evet, bunlar işimi görür. Bisikletin tekerleği olacak bunlar. Şöyle kartondan bir bisiklet yapayım. Herhalde fakiri taşır.
Babam bana bisiklet alacak.
Nereden gördün sen şimdi bisikleti? Abin gibi oyuncaklar.
Birader çekil bakayım kenara.
Çalışıyorum, görmüyor musun?
Ben de bununla çalışacağım birader. Seninki 25 kilo. Sen kenarda çalış.
Sen ne ara bu kadar çabuk büyüdün ya? Protein tozu mu kullanıyorsun yoksa?
Sana ne birader? Canın dayak istiyorsa gel ringde dövüşelim.
Tamam tamam, özür dilerim. Şimdi bitecek zaten.
Ben de güçlü olacağım, ben de. O adam gibi kaslı olacağım.
Birader çekil bakayım kenara.
Oppan Gangnam Style.
Айтпа сөздү билбеймин, артымда тур бир.
Kamp yapacağız. Hadi hadi, resmen plajı kiraladık. Bizden başka hiç kimse yok. Burası inanılmaz bir yer ya. Teknemiz de var. Tekneyle açılırız fakir. Açılırız tabii ki aşkım. Hadi hadi çadırları paylaşalım. Vallahi fark etmez ya, çadırların hepsi güzel.
Oğlum burası mükemmel bir yer. Hemen bir
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.